Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda yan klanımda lig savaşlarının 1 ve 2. gününde yaptığımız saldırıları göstereceğim ve 5-10 tane de canlı saldırı yapacağız. Birinci günün son 15 saniyesindeyiz. Son köye ben saldıracağım hızlı bir şekilde ve birinci günü bitirip direkt ikinci güne geçeceğiz. Şöyle de panik yapmadan abicim direkt son 10 saniye kala ben saldırayım. İzleyicileri de görüyorsunuz. Birazdan 5-10 kişi izleyecek zaten. Zaten benim klasik ordum. Pekka Süper Okçu Yarası ordusuyla büyü kullanmadan üçlemeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız. Klana da çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir kişi toplandık çok kısa sürede. Şuradan iki tane elektroyla temizlik yapıp üstten de koruyucuyla birlikte yürüyüşe başlamak istiyorum abicim. Bu arada hem düşük seviyelerde saldırılar olacağı için ordu öğrenmiş olacaksınız. Yani gerçi bu orduların ben videosunu çekmiştim. İzlemeyenler de olabilir ama yani belediye 14'ler için bence en güzel ordu budur. Benim de kullandığım, çoğunlukla büyü kullanmadan denk rakibimi üçledim. Ordu budur. Tavsiye ederim. Detaylı videosunu da çektim, gidip izleyebilirsiniz. Acaba dondurma atmama gerek yok ya. Baykuş'un yardımıyla birlikte kestik oradaki şampiyonu. Top da insin artık. Ordumu atmaya başlayacağım şu şekil. Tomruğu gönderdim. Kralı gönderdim. Devuk'u şöyle bir çapraz atsam. Yani fena bir verim almadık. Bayağı bir savunma indirdik. Ardından duvar yıkıcılar, süper okçuları şöyle gönderelim. Şampiyon nereden alsam? Şampiyonu üstten atayım, temizlik yapa yapa gelsin. Şuradan da bir tane dondurma atayım ki ilk sayılarıdır, çok cehennemdir, bizi fazla orada sıkıntıya düşürmesin. Lan mouse'un ucunu göremem, kaybettim. O kadar askerin içinde. Arada size de oluyor mu bu bilgisayarda oynayanların? Mouse'un ucunu kaybediyorum. Nereye asker bırakacağımı göremiyorum yani. Ulan koruyucunun özelliğiyle koruyamadık da her neyse işte. Kralın özelliği müthiş gitti. Çatır çutur üçledik. 4 euro ayakta, şampiyonun özelliği elimde. Daha hiç büyü kullanmadım yani. Şöyle Audi'de çizelim abicim hızlı bir şekilde. Gerek yok büyü kullanmaya. Görüyorsunuz ordunun gücünü anlatmaya gerek yok. Bu orduyu boşuna kullanın demiyorum. Denk ve max rakibimi çok kolay bir şekilde üçledim. Duvarlarını aldanmayın, savunmaları neredeyse çoğu bitmişti yani. Max artı max 1. Belediye binası 14'tü. Öldü söylemiş olayım ve birinci günü sanırım tamamladık. Aynen, birinci savaş sona erdi diyor ve ikinci güne geçeceğiz. 82'ye 48 ilk günü galibiyetle ve birinci olarak bitirdik. İkinci klan 76 60, biz 82 attık ve ikinci güne geldik abicim. Şu anda da görüyorsunuz 12 kişi aktif an itibariyle. Evet, sırayı vesaire ayarladık zaten, 13 kişi an itibariyle aktif. İlk ben başlangıcı vereceğim. Ondan sonra sırayla herkesi izleyeceğiz. Bilginiz olsun. Şöyle bir rakibe de bakalım. Bir tık düşük gelmiş ama denk rakibimiz diyebiliriz ya, aynen. Alt taraflar çok azıcık bir düşük. Belediye binası 13'ler falan var. Üst taraflarda da belediye binası 16'lar gelmiş bizim 15'lerin karşısına. Bence denk bir savaş olacak diyebiliriz yani. Öyle de söylemiş oldum. İlk ben başlangıcı vereceğim dediğim gibi. Hay YouTube falan diyorlar. Aleykümselam diyelim. Buradan da zaten sırayı vesaire ayarladık. Şimdi karşıma bir bakacağım. Karşım düşükse ben üstlere saldıracağım. Karşımın düzeni de sağlammış. Ama ben gene de bir üste falan bakmak istiyorum şöyle. Mesela 20'ye bakalım.
20 de sağlanmış. Şöyle 19'a da bakacağım ya. Bir üst belediyem falan saldırayım. Aslında 19 alınabilir gibi aynen. Ben 19'u bir aradan çıkarayım. Kalem boşmuş. Hızlı bir şekilde şu kaleye de bir halledelim abicim. İstek yollayayım, zaten doldururlar diye düşünüyorum. Şöyle bir isteğimi yolladım. Bakalım atacaklar mı? Atmazlarsa zaten madalyayla hızlı bir şekilde alırım. Doldu. Ve şöyle 19. sıraya ben saldır dedim, gitti abicim. Bir üst belediye. Bu sefer büyü kullanmamıza gerek olabilir. Yani büyü kullanabilirim. Ona bir bakacağız. Elektroları bence şuradan atsam güzel verim verecekler. Aşağıdan da şöyle koruyucumu yürütmeye başlayayım. Gayet güzel. Buraya da ben çatır çutur işleyeceğimi düşünüyorum. Duvarları fulllemiş. Yani savunmalarda da öfke kulelerini falan almış. Kartal topu full. Bence gayet sağlam bir köy yani. Buraya hızlı bir şekilde üşeriz. Güzel güzel elektrolar orada kartal topunu indirse müthiş olur bu arada. Dondurma atsam mı? Ben bir tane dondurma atacağım orada ya. Dondurma attım da inmeyecek kartal topu. Neyse çok da sıkıntı değil. Şu çoklu insin. Artık saldırıya yavaştan başlayacağım hızlı bir şekilde. Haydi çoklu. İnin inin. Bir tane daha vuruş at. Tamamdır. Şöyle koruyucuyu çekelim. Şuradan tomruk. Sonuçta devoku şekil. Abi içeri bakınca atacaktım. Son anda kraliçe döndü. Devok birazcık boşa gittim. Şunları sallayalım. Duvar yıkıcılar. Üstten şampiyonu atacağım. Temizleye temizleye gelsin. Gayet güzel. Devok kötü gitti. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle de girişte bir öfke büyüsü atıp koruyucunun özeline bastım. Monolit çünkü vicdansız gitmiş. Kraliçeye kilitlenmiş. Hatta bir tane de dondurma atacağım. Monolith'i hızlı bir şekilde indiremediğimiz için kraliçe ölmesin diye bir tane de dondurdum orayı. Güzel gidiyoruz. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. 10 kişi de izliyor an itibariyle. Bakalım iş alabileceğiz mi? Bence aldık ya. 3 yıldız geldi bile. Şurada kralın özelliğini kullandım. Şurada bir tane öfke büyüsünü salladım. Gayet güzel, gayet güzel. Gene yarasaya gerek kalmadan üçleyebiliriz. <laughs> Şuradan bir büyücü atayım. Üstteki toplayıcıyı indirelim. Time fail olmayalım. Gene sanki yarasaya gerek kalmadı gibi. Bir üst belediyemiz kaldı mı? Gerek yok gibi be. Şampiyon binicilerin eşliğinde alır orayı. Aynen gene yarasaları kullanmayacağım ben. 9 kişi de izliyormuş tekrardan. Çatır çutur gene bir 3 yıldız daha aldık. Boşuna demiyorum abicim bu orduyu kullan diye. Dediğim gibi detaylı videosu da var. Gidip izleyebilirsiniz. Şimdi ikinci saldırıyla devam edeceğiz. Canlı saldırılar durmayacak. An itibariyle devam edeceğiz. Yani klana da çok teşekkürler. Bayağı bir 2-3 tane de klan savaşı videosu çekmiştik. Her çektiğimde de geliyorlar yani videoya. Ne bileyim. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şöyle bir saldırı bitsin. Altın madeni de indirelim hızlı bir şekilde ve 8 kapasitelik büyü kullanmadan bir üst belediyemizi üçledik. Devam edelim abicim. Devam ki, devam ki sıradan. Sıradan devam edeceğiz. Bakalım nereye saldırı gelecekmiş. İkinci kişi kimmiş? İkinci Ahmet Kral'mış. Habersiz habersiz dalanlar var. Problex mesela. Onu maalesef izleyemeyeceğim. Sıradan gidiyoruz biz abicim. Ahmet Kral'ın saldırısıyla devam ediyoruz. Yalnız 14 tane görünmezlik var. Minyon Prens almış kral yerine bir de. Bakalım. Şampiyon yürüyüşlü bir sanırım. Ejder saldırısı ejder saldırısı izleyeceğiz. Bakalım neler yapacak. Evet, sol taraftan roket mızrağın temizliğiyle birlikte başladık. Roket mızrak da işte 3-5 tane bina indirdi. Devam ediyoruz şimdi. Yürüyüşe başladık. Sabaha kadar da yürütecek. Büyük ihtimalle köyün %50'sini, hatta köyün %100'ünü şampiyonla bile alabilir. Hazırlıklı olun. Daha bir sürü görünmezliği var. <laughs> Yalnız bu Minyon Prens'e öküz takmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Boşta kalmasın diye takmış olabilir. Bilmiyorum, garip geldi bana. Evet, şampiyon sattı abicim. Gitti orada klan kalesini temizliyor. Gerçi satmadı ya. İyi de oldu bu arada. Görünmezlikleri de atmıyor. Çok iyi yapıyor. Zaten şampiyon burada hiç hasar almıyor. Hatta canı artıyor bile, öyle söyleyeyim. 8 görünmezliği daha var elimizde. Ve şampiyonu beklemedi. Orduyu üstten atmış. Kraliçenin uçan kışlasıyla birlikte de Kraliçe ve uçan kışlayla birlikte de koridoru tarattık. Ortadan da ordumuzu gönderdik. Hala da şampiyon yürüyüşüne devam ediyor. Garip bir saldırı yapıyor. Ama mantıklı da yaptığını söyleyebilirim. Şampiyonu bekleseydi time fail olabilirdi. En iyisini yaptı bu arada, harbiden. En iyisini yaptı. Şampiyon hatta orduya dahil oldu. Koruyucunun özelliği onu bile koruyabilir. Şöyle ekipmanlara da tekrardan bakalım. Unutmuştum ben, baktım ekipmanlara ama tekrardan da bir göstermiş olalım. Ben olsam basardım koruyucunun özelliğine. Yani ejderler de eriyor çünkü. Hala şampiyonu yürütüyor. <laughs> Bas şu koruyucunun özelliğini, daha fazla bekleme, bas artık, bas. Oğlum bassana koruyucuya, ha çok geç kaldı, ejderler çok eridi. Ben olsam daha erken basardım ama çatır çutur 3 yıldız gibi ya. Aynen, çatır çutur 3 yıldız gibi. Minyon Prens'in özelliği bir tık boşa gitti ancak. Çok da önemli değil, bayağı bir askerimiz var. Çatır çutur bir saldırı daha oldu. 3 yıldız ben geldi gibi. Bir tane de görünmezlik arttırmış, üste atıyor onu. Biz bütün büyüleri arttırıyoruz. Adamları bir tane büyü arttırıyor. Olsun, sıkıntı yok. <laughs> Eline sağlık diyorum Ahmet'im ve hızlı bir şekilde devam edelim. Kimmiş bir sonraki sırada? Wizard saldıracakmış. Wizard devam etsin. Devam diyelim şuradan hızlı bir şekilde. Problex üçlemiş mi peki Problex? Ona da bir bakacağım. Problex 3 yıldız almış. Belediye binası 15 ile 16'dan süper okçu yapmış. Eline sağlık. Bu arada az önce ilk saldıran arkadaşın da işi varmış. O yüzden saldırmış. Onda sıkıntısı yok yani, Beratcan'ın da eline sağlık diyorum. O da güzel bir şekilde 3 yıldız almış. Gayet güzel. Birinci sırada devam ediyoruz. Wizard'ın saldırısı başlayacak birazdan. Hazırdayım demiş. Tamam demiş. Ve saldırısı geldi. Bakalım nasıl bir saldırı yapacak. Belediye binası 17 ile 17'ye saldırıyor zaten. Rakibin düzeni ne yalan söyleyeyim berbat. Harbiden berbat. Yani hiç mi şöyle YouTube'a yazıp köy binası 17 Warbase link diye düzen almadın? Uğraşmamış adam. 2 dakikalık işi bile uğraşmamış. Çatır çutur iş geldiğini görür gibiyim. Az önceki ordunun aynısı bu arada. Şampiyon yürüyüşlü bir ejder ordusu. Ekipmanlarımız bu şekilde. Çatır çutur 3 ya. Ama gene de izlemek istiyorum. Yani eğlenceli oluyor böyle canlı saldırı izlemek. Monolith'i de alacağız. Seken topu indirdik. Orada envai çeşit derecede bir Ağır savunma indireceğiz. Çoklu okçu kulesi inecek. Ateş atar klan kalesine. Bu arada buz tazısı atmaları işimize gelir. Zaten köpecikler bir saniyede ölüyor elektro çizmenin aura hasarıyla birlikte. Ateş atarı da görünmez yaptık. Canı zaten azaldığı için. Gayet güzel abicim. Ateş atarın baktı hemen ölmeyecek. Tekrardan bir görünmezliğini çekti. Ateş atarı da indirdi giderek. Gayet güzel. Klan kalesine döndük. Yani buz tazısını görünmez yapabilir bence, gerek yok. Özelliğini de şimdi bastık belediye gelince. Anka kuşunun etkisiyle birlikte de belediye yenecektir. Hatta anka kuşuna bile gerek kalmadı. Müthiş bir temizlik aldık. %22'lik klan kalesini de temizledik hatta. Devokumuz geldi güzel bir şekilde ve aksiyon figürü ekipmanıyla birlikte Devok'u kombinlemiş. Güzel kombin bu arada, harbiden dev güzel tanklıyor. Baksanıza çok yönlü kule vuruyor. Yani canının çok az bir kısmı gidiyor. Dev harbiden güzel tanklıyor. Şifacı kuklasındansa ben de devi tercih ederdim. Güzel bir tercih yapmış. Aşağıdan ordumuzu gönderdik. Koruyucu özelliği çok erken geldi. Ordu daha hiç hasar almıyordu. Ama zaten çok da sıkıntı mı değil. Çatır çutur burası üçlenecek. Şu Minyon Prens'in özelliğine şu anda bassa yani bütün savunmalar zaten donacak. Basardım ben olsam. Bas artık Minyon Prens'e, aynen. Müthiş bir şekilde de Minyon Prens'e bastık. Yalnız 3 gelmeyecek mi ya? Erken mi konuştuk? Koruyucunun özelliği boşa gitti diyebilirim. Direkt girişte bastı orada hiç hasar almıyorken. Onu bir tık daha bekletmesini, merkezde basmasını ben tavsiye ederdim ama merkeze bekletmedi. Ama 3 gelir ya, ben 3 yıldızın önüne geçebileceğini düşünmüyorum. Daha Minyon Prensimiz var. 3-5 tane ejder, arkadan 3 yeti geliyor. Dev devimiz geliyor. Pekkalarımız var. Bir zahmet gelsin buradan bu düzenden. Ben bekliyorum 3 yıldız. Kaya saçarı da indireceğiz. Bir arkadaki çoklu cehennemle ikisi sıkıntı. Alınır gibi ya. Haydi. Haydi azıcık hareket abicim. Minyon Prens, ejderler. Çoklu cehenneminde tamamdır. Bundan sonra da X'yi artık köyü savunamayacak maalesef. Aynen. Çatır çutur olmasa da güzel bir şekilde 3 yıldızımızı aldık. Dediğim gibi koruyucu özelliği bir tık daha geç basılsa çok daha rahat üşüyeceğini düşünüyorum. Eline sağlık Wizard. Bir sonraki saldırıyla devam edelim. Sırada Face X-Large var artık. X-Large mı XL mi bilmiyorum nasıl okunuyor. Aa, rakibi düşükmüş. Savunmaları fena değil. Ağır savunmaları falan full ancak duvarları çok düşük gösteriyor köyü. Yani duvarları max'a yakın olsaydı ben bu köye sağlam derdim. Şu an çok da max görünmüyor ancak bence sağlam bir köy savunma namına bakılırsa. Bu arada gene süper okçu klon saldırısı. Peki süper okçular öldü mü? Hayır, ölmedi. Ama belediye bir tık yakın düşürdü. Belediyenin patlama hasarına süper okçular inşallah ölmez. Ölür mü ki ya? Gerçi süper okçular ölse bile köyün bayağı bir kısmını temizledik. Aynen, bir tane süper okçu öldü ama çoğu hayatta, yarısından fazlası hayatta. Çatır çutur bir 3 yıldız daha görür gibiyim ya. Müthiş verim aldı. Normalde süper okçu, ejder binci, ejder saldırıları tavsiye etmiyorum ama yani şampiyon yürüyüşüdür, Pekka süper okçu yarasıdır, bu tarz ordular daha iyi ama Yani kullanıyorlar, 3 yıldız alıyorlar, onun için bir şey demiyorum. 3 alın da ne yaparsanız yapın. Öyle söylemiş oldum. Ekipmanları da bu şekildeymiş. Kral Kraliçe'yi aşağıdan gönderdik. Kraliçe zaten klan kalesini temizleyecek. Direkt Kral Kraliçe'nin arkasından da orduyu gönderdik. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Zaten düzen kötü. Duvarlar çok düşük seviyede. Hepsini bir aradan atsa bile yani çok rahat 3 yıldız gelecek buradan. Altın bilet de almış. Yalnız altın biletteki kraliçe kostümü harbiden güzel. Atış efekti bile var. Baksanıza pembe pembe sıkıyor. Ben beğendim. Bence hakkını vermişler. Orada birazcık dışarı kaydı ama sıkıntı mı? Bence değil. Şampiyonun özeline basıp koruyucunun özeline öyle basarsa, bincileri de korusa güzel olabilir. Ben olsam öyle yapardım. Bakalım o öyle mi yapacak? Haydi abicim. Bir tık daha hızlanın askerler. 3 yıldız geldi de şu an bahanesini izliyoruz, öyle söyleyeyim. Zaten çatır çutur 3 yıldız geldi. Güzel bir şekilde koruyucunun özelliğini de çok güzel noktada bastı. Ben olsam önce şampiyona basıp bincileri de korudum ama sıkıntı yok. Gayet güzel devam ediyoruz abicim. Şampiyonun özelliği şimdi kullandık. Bincilerin tanklamasıyla şampiyon yürüyüşüne devam ediyor zaten. Çatır çutur buradan da 3 yıldız geldi. Kraliçe de bu arada Devok değil de şifacı kuklasıyla görünmezlik şişesi kullanmış. Yani bu ekipmanların ikisi de güzel kombin oluyor, iş yapıyor. Tavsiye de ederim yani, çok da kötü değil. Aynen. Çatır çutur bir 3 yıldız daha devam edebiliriz saldırımıza hızlı bir şekilde. Savaş haritasına dön diyorum, pek de bir şey kalmadığı için. Çok güzel gidiyoruz ya. 6'da 6, 18 yıldız fire vermeden müthiş bir şekilde gidiyoruz. Türk rakip var mıydı burada? Sanırım Türk rakip yoktu ya. Aynen, Türk rakip yok. Hepsi yabancı abicim. Bugünkü rakibimiz de kimmiş? 4. sırada. Yani orta hallice bir rakipmiş. 22 seviye Endonezya konumlu bir klanmış. Yani Endonezya'ya da selam olsun buradan ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu sefer de Ahmet saldıracak. Ahmet'ten sonra da Samet saldıracakmış. Gayet güzel. 6 da aldı. Müthiş bir şekilde devam ediyoruz. Oo, bu benim gösterdiğim ordu değil mi ya? Belediye binası 15'te. Sanırım videosunu çektiğim ordu bu. Aynen, çok güzel bir temizlikle başlamış. Roket mızrakla. Çoklu cehennemi indirdik. X'yi indirdik. Kaya saçarı indireceğiz. Bence 5 görünmezlikle alabileceği en iyi verimi aldı diyebilirim. Şu üstten ben olsam kraliçe uçan kişi atardım. Orduyu da buradan gönderirdim. Aklın yolu bir abicim. Müthiş yaptı. Devok bir tık kaydı gibi ama çok da sorun değil bence. <laughs> Devok çok da sorun değil. Şuraya bir iki süper barbar atsın. Valkürler kaymasın, güzel olabilir. Ordusunu gönderdi tam da söylediğim yerden. Müthiş abicim. Aynen bu şekilde ama kral kayacak. Yani şuraya bir iki süper barbarla temizlemediği için maalesef kral dışarı çıktı. Bir sonraki saldırılarda da bu arada dikkat etsin. Şu önce bir dışarıya süper barbarlarla temizlesin, ordu kaymasın. Ordu bütünlüğü sağlansın. Koruyucunun oraya gidiyor kral. Neyse, çok da sıkıntı değil. Zaten ordumuz güçlü bir şekilde merkeze ilerliyor. Sarmaşı da güzel noktada kullanmış. Zaten orası sonradan açacak. Orayı sonradan elteceğiz. Ben olsam koruyucunun özeline basardım. Öfkeyi de atardım şu orman bincilerine. At öfkeyi aynen. Abi tam dediklerimi yapıyor. Böyle oyuncu lazım bize.
Sanki beni duyuyormuş gibi de atıyor ya her şeyi. Harbiden güzel oldu. Kralın da özelliğini şu X'nin orada bassak zaten yeterlidir. Hala süper barbarlarını atmıyor. İnatla elinde tutuyor şu barbarları. Kralın özelliğini de güzel noktada bastık. Zaten çatır çutur 3 yıldız. Benim ordumu kullanıp da 3 yıldız alamaması zaten çok da önemli değildi. Yani çok da mümkün değildi benim ordumu kullanıp üçleyememesi. Çatır çutur beklediğim gibi 3 yıldız geldi. Eline sağlık diyorum. Ahmet mi Ahmet mi bilmiyorum. Ben Ahmet diyorum. Büyük ihtimalle Türkçesi <laughs> öyledir zaten. Güzel. Buraya da sanırım üçledik gibi ya. La çatır çutur üçlemesi lazımdı ama bir tık zorlandı. Kral içeri girse tabii ki daha da güzel olacaktı. Hele şurada var ya, kralın özelliğine bir bassa bütün her yere erişimi olacaktı zaten ama kral maalesef dışarı kaydı. Merkezde bir tane kara iksir depomuz var. O da insin. Hızlı bir şekilde devam edelim. Haydi abicim. Gün yüzüyle bir görelim 3 yıldız olduğunu. Vurun. Çırak koruyucu koruyucu. Vur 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 vur. Tamamdır. Buradan da 3 yıldız aldık. 7'de 7 gidiyoruz. 21. Müthişiz abi ya harbiden. Aa, benim bir hesabım daha vardı burada. Belediye binası 17 hesabım vardı. O zaman şu Samet'in de saldırısı bitsin abicim. Samet'ten sonra bir de ben bir tane daha canlı saldırı yapayım. Ondan sonra da bitirelim. Gene benim orduyu kullanıyorlar. Harbiden klanı seviyorum. Ekipmanlarımız bu şekilde. Ekipmanları düşükmüş bayağı bir. Harbiden düşük ekipmanlarla ama 3 yıldız alır diye düşünüyorum ya. Hero'ları falan max zaten. Güçlendirme iksiri kullanmış. Onu da söylemiş olalım. Rakibi belediye binası 14 max. Kendisi belediye binası 15 seviyelerinde max olarak saldırıyor ama çok da sıkıntı değil. Çatır çutur 3 yıldız alacağını düşünüyorum. Güzel bir şekilde o kompartmanı temizledik zaten. Şampiyon yürüyüşüne devam ediyoruz. Ben olsam geri çağırırdım. Daha da fazla beklemeye gerek yok. Büyücü kulesi de insin. Aynen. Güzel. Püripak yaptık o noktayı. Peki orduyu nereden açacak? Belediye mi, kartal topuna mı? Tekliği de süper barbarlarla indirmeye çalışıyor. Vay, boşluk varmış. Mantıklı bu arada. Harbiden mantıklı yaptı. Tekliği de aradan çekti çıkarttı. Gayet güzel. Aşağıdan kraliçe uçan kişiye gönderdik. Tamamdır. Bak süper barbarlar at temizlik yap diyecektim. Bu sefer onu yaptılar. Sıkıntı yok. Orduyu da gönderdik ama kral gene eşeklik yapıyor. Bak o kral merkeze girmezse bu sefer sıkıntı. İnat ediyor kral ya. Harbiden inat ediyor. Merkeze girmemek için elinden geleni yapıyor ama sıkıntı yok. Gene belediyenin oraya girdi. Daha ben olsam şu an krala basardım. Daha da fazla beklemesi için hani gerek yok daha fazla beklemesine. Korucunun özelliğini güzel noktada bastı. Kasırga bizi orada bir tık oyalayacak ama çok da büyük sıkıntı değil. Sarmaşığı kartal topunda değerlendirmiş ki mantıklı, makul. Eğer kartal topunu arkada bırakıyorsa sarmaşık atması gayet mantıklıydı yani. Müthiş bir şekilde de buradan gene 3 yıldızı aldık gibi.
Değil mi? Kraliçe dışarıyı temizliyor. Kalan 3 tane hero'muz ve ordumuz merkezi temizliyor zaten. Daha kralın özelliğine basmadık. Onu da basıp kalan yerleri temizleyeceğiz. Dondurmaya atmasına bile gerek yok. Bir tane de büyü arttırıyoruz güzel bir şekilde. Samet'in de eline sağlık diyorum. Çatır uçtur ya harbiden. Çatır uçtur. Bu arada yan klanıma gelmek isterseniz sanırım 2-3 kişilik alım vardı. Ligden sonra dışarıda olan kişiler de gelecek. Lige gitmiş kişiler de var. Şöyle yan klanımda göstereyim. Burası da zaten 3 yıldız oldu. 2-3 kişilik yerimiz var. Bayağı bir aktifiz zaten. Onu da söylemiş oldum. Belediye binası 15 ve üstü alımlarımız var. Ve başka saldıracak yoksa benim belediye binası 17 hesabıyla hızlı bir şekilde devam edelim. Evet, devam ediyoruz. 2 kişi daha varmış bu arada canlı saldırı yapacak. Poe'nun saldırısına bakıyoruz şimdi de. O da yine şampiyon yürüyüşlü bir ve geri çağırmalı ejder ejder binci saldırısı yapıyor. Zaten çatır çutur 3 yıldız alacağını düşünüyorum. Bu arada belediye 14'te 13'e saldırıyor. Askerleri max ancak hero'ları bayağı bir düşükmüş. 40 40 kral kraliçesi var. Ekipmanları da çok düşük. Nasıl cesaret etti ya? Bir de ligde bak hero iksiri kullanmıyor. Şimdilik affediyorum, ordunun gücü yeterli olacaktır zaten ama bir sonraki günlerde rakip eğer güçlü gelirse kesinlikle iksir kullanmasını söylüyorum. Eğer kullanmazsa sıkıntı çıkar çünkü hero'ları bayağı bir düşük. Koruyucunun özelliğine bir tık geç bastı. Zeppelin'i maalesef koruyucu yeteneğinin içine alamadık. Ama sıkıntı mı değil, bir tane bile güdümlü çıkmadı. Bayağı bir şanslıymış. Yetileri belediyenin kafasında öfkelendirdik zaten. Belediye etkisiz hale getirdik. Gene çatır duruş ya bakın. Ekipmanların az çok yüksek olsa bile yani bakın koruyucu ekipmanını maxlamış. Elektro çizmeleri 15 yapmış. Diğerleri çok düşük. Ekipmanlarınız az çok iş yapar seviyede de olsa köyleri çok rahat, hero'larınız düşük olmasına rağmen üçleyebiliyorsunuz. Aha da bu bir tane örneği. Adam şampiyon iş yaptığını biliyor. Şampiyonu yükseltmiş full. Koruyucusunun seviyesinden çok şampiyonu var yani iki seviye daha yüksek. Çatır çutur ve çok kısa sürede üçledi ya. Yani 1-1,5 dakikada 2 dakikada üçlemiş. Eline sağlık diyorum, Poe'nun da hızlı bir saldırı oldu. Şimdi bir de T'tan saldıracak. Ondan sonra ben saldırıp bitireceğiz. Güzel. Kaçta kaç gidiyoruz? 9'da 9 gidiyoruz. 27 yıldız. Müthişiz abicim. Gayet güzel. Ekipmanları gösterelim. Gene aynı tarz saldırı. Gene ekipmanlarımız düşük. Allah, bizim klandakilerin ekipmanları bayağı bir düşükmüş. Benim çoğu hesabımda ekipmanlar max. Yani kullandığım ekipmanlar. Ama sizlere niye düşük kalıyor bilmiyorum. 1-2 hesabınız olmasına rağmen bir tık daha şu klan savaşına aktif katılın. Baskın madalyalarıyla da full cevher alın. Onu da söylemiş olayım. Güzel bir şekilde şampiyon yürüyüşüne devam ediyoruz. Daha 8 tane görünmezliğimiz var. Yani merkezi tavaf edecek şampiyon. Klan kalesini de temizledik. Zaten buz tazısı atmışlar. Yalnız belediye gitmesi lazım şampiyonun. Tam geri döndü, güzel. Büyücü kulesini aldı, geri döndü tekrardan. Belediye indireceğiz. Klan kalesini aldık zaten. Teklileri kartal topunu alırsak da müthiş olur. Köyde ne kaldı ki? Bir XY kaldı ağır sonma namına. <laughs> Başka da bir şey kalmadı. Güzel abicim, bir tane tekliyi daha indirdik. İkincisi inecek. Daha iki görünmezliğimiz daha var. Bir şey demiyorum. Çatır çutur.
Bir saldırı daha geliyor. Güzel, son görünmezliğimizi de attık. Kartal topu sanırım inmeyecek. Devok attı bu arada, müthiş. Devok atmasını sevdim. Kartal topunu da tamamlamış olduk en azından. Kral'la da tanklıyoruz zaten. Dev devimiz de tanklıyor orada. Yalnız kralda da bir seviye deprem çizmesi. Ulan 5 tane cevherin yok mu? Bunu bir 3-5 seviye basaydın. Ayıp olmasa. <laughs> Sıkıntı harbiden bir seviye deprem çizmesi sıkıntı. Duvarları kırıyor mu ki ya? Onu merak ettim. Bir bassın şu kralın özelliğine de bir bakalım. Ejderleri de bu arada üst taraftan atmış. Aa, duvarları kırıyormuş. Vay be, bir seviye deprem çizmesi. Belediye binası 14-13 duvarını kırdı. Yani işte böyle bir ekipman. Duvarları açması bile başlı başına yetiyor ama max olsa daha da güzel olurdu. En azından dikenli topla birlikte savunmaları da indirebilirdi. Çatır çutur koruyucu özelliğine bile gerek kalmadan gene bir saldırı daha yapıyoruz. Bastı. Basmadı demesinler diye zaten. Öfke büyüsüne bile gerek yok. Eline sağlık çatır çutur. Zaten 1.6 belediyesi denk gelmiş. Buradan da güzel bir şekilde 3 yıldız almış olduk ve 10'da 10. Abicim birinciliğimizi koruyoruz. Büyük ihtimalle Kristal 1 ligine yükseleceğiz. Güzel bir şekilde de devam ediyoruz. 30 yıldıza ulaştık ve son olarak da ben saldırıyorum ama bir bakalım saldıracak var mı? 12 kişi aktifmiş. Başka da dalacak yoksa ben dalayım dedim. Ordumda ejder klonmuş. Bir rakibi de kontrol edeceğim. Eğer düzen güzelse ejder klon yapmayabilirim. Ha. 2'ye 1'e de bir bakalım. 2 de güzelmiş. 1 de güzelmiş. Bir de bizim Sabahattin abi alır ya Katreyim atam aynen. Orası alır. Biz hazır ejder klon varken elimizde 2'yi de alabilirim. Bir 2'ye de bakmak istiyorum. 2'de ne varmış abicim? Lydons'un karşısında. Böyle bir düzen. Aslında burayı da alabilirim. Bilemedim. Orada benim hero güçlendirme iksirim yokmuş. Ekipmanlarım max ancak. Yani bir 4 seviye falan dikenli topum düşükmüş. Hero'larım bir tık düşük. Ama üçlerim gibi karşıma ya. Karşıma mı dalsam ne yapsam bilemedim hiç. Karşıma üçlüm geçim ben ya aynen. Karşıma üçlüm geçim. 4 tane klonla birlikte yetileri klonlayacağım. Bakalım nasıl bir saldırı çıkaracağız. Geri çağırma büyüm yokmuş bu arada. Neyse çok da büyük sıkıntı değil. Devok'u nasıl atabilirim? Devok'u nasıl atabilirim? Valla şuradan büyücü kulesine baktığı anda atsam güzel olur gibi. Kaçırdım Devok'u ya. Kralın özeline de basınca Devok kaçtım. Devok ve kralın özeline hiçbir verim alamadık diyebilirim. Çok kötü başladık. Ateş atarlar o noktaya bakıyormuş. O zaman ben arkadan saldıracağım şu şekilde. Şuradan bir ejder atayım, o da temizlik yapsın. Vallahi kral ve kraliçeden çok kötü bir verim aldık. İnşallah toparlarız. Ben Zeppelin'i de göndereceğim hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Koruyucunun özeline basayım mı? Tam şu anda bastım. Hem ejderleri hem de Zeppelin'i korumuş olduk. Şöyle de klonları arkaya doğru atarsam herhalde 3 yıldız gelir.
Şöyle bir tane öfke. Yalnız yetiler güzel kullanıldı. Şampiyon da şu monolite doğru atalım. O da aşağıyı temizlesin. Roket, mızrak ve kalkanla birlikte. Bence 3 gelir. Kral Kraliçe'den güzel verim alamasak da 3 gelir gibi. Değil mi? Aynen. Roket mızrak da zaten monolit deneyecek güzel bir şekilde. Rakip kraliçeyi de zaten temizleriz. Çatır uçtur ya, harbiden çatır uçtur. Düzen çok da fazla iyi değildi. Ha, boş da bir köy değildi. Max artı max belediye binası 17 idi. Düzeni bir tık daha iyi olsa bilmiyorum alabilir miydik? Yani güzel bir şekilde gene 3 yıldızı aldık. Şampiyon ölmüş bu arada. 100 seviye kraliçe köyü taşır mı ki? Kraliçeyi de indirdik. Arkada bir tane hava savunması var. Çoklu okçu kulesi var. Koruyucu var. Allah bir tık sıkıntı şu defans koruyucu. Ejderler eridi gitti ya. Harbiden ejderler eridi gitti. 3 yıldız gelmiyor maalesef. Zaten çok da 3 yıldız oynamamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Asıl benim ordum şampiyon yürüyüşlü orman binici. Maalesef ben de seriyi bozdum. Belediye 14'te çatır çutur yedik de buradan 3 yıldız gelmedi. Neyse hep de biz taşıyacağız diye bir şey yok. Birazcık da biz patlayalım. Şu büyücü kulesi de insin. Aslında alırmışız. 2-3 ejder dayansa. Yani şu koruyucuyla çoklu okçu kulesini aldırmışız. Ama yapacak bir şey yok harbiden. Evet, %90'la da ben çıkışımı vereceğim abicim. Şöyle savaş haritasına dön diyelim. 12 saldırıda, pardon 11 saldırıda 10 attık. O da benim failim bir tane maalesef. Yapacak bir şeyimiz yok. İlk günü kaç bitirmiştik? 82'ye 48 açık ara bir üstünlükle bitirdik. Bugün de büyük ihtimalle kazanacağız. Gayet güzel abicim. Bu videoluk benden bu kadar da 3, 4, 5, 6, 7 bütün günlerin videosu gelecek. Bilginiz olsun. Klana tekrardan teşekkür ediyorum. Gelmek isterseniz de 13 aktif varmış. <laughs> 13 aktif varmış. Kraliçe ile o kralı güzel kullansam 3 gelecekti de maalesef sapıttım. Her neyse. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.